Merhaba. Şimdi çok merak edilen nasıl tanıştığımız sorusu vardı. Çok yayınlarda çok karşıma çıkıyordu. Evet, şimdi ondan bahsedeyim size. Nasıl tanıştık? Aslında Abidin benim halamın oğlu, yani uzaktan halamın oğlu. Aynı zamanda komşuyuz, 100 metre mesafemiz var. Ama Abidin Bey tabii ki o tanıştığımız güne kadar daha önce beni görmemiş. Yani umursamamış mı diyeyim artık, görmezden gelmeyi mi tercih etmiş bilmiyorum ama
Ulan paraydı o zamanlar.
edepsizlik yaptı gene. Neyse, Abidin de en yakın kuzeni benim en yakın arkadaşımdı. Oradan Abidin'in haberlerini alıyordum ama çok büyük konuştum. O zaman daha küçüğüm ama liseye yeni başladım. Dedim ki Abidin böyle düğünlerde oynuyor, tabii biraz da içiyor. Dedim ki anneme, anne dedim, bu da dedim evlenip dedim garı besleyecek dedim. Bundan ne adam olur ne baba olur dedim. Böyle bir adam dedim, hani böyle bir daha dedim çocuk kendini geliştirememiş falan dedim.
O zamanlar için yanmışmış bana.
Neyse, yıllar sonra Rabbim başıma verdi ki iyi ki de başıma vermiş. Yani hep dua ederim. Şimdi işte nasıl tanıştık? Enişte diyordum tabii kayınpederime ben. Bizim inek doğum yapıyordu o zaman. Ben çalışıyorum tabii, Burdur'dayım. Hafta sonu gittim. İnek doğum yapıyor. Eniştemi çağıracağım güya. Abidin'le Murat da traktörde saman boşalttılar. Traktörle önümden geldiler. Dedim ki motoru durdurdum. Gerçi Abidin de beni görünce bir durdu, hemen böyle bir yavaşladı.
Abi sen öyle çizmelerle falan 42 numara çizmelerle görünce.
<laughs> Ama harbi 43 numara çizmeler dizime kadar. Annemin bluzu var bol. Kendi kıyafetim yoktu o zaman köyde, Burdur'da yaşadığım için. Şal var. Başımı da edepsizlik yapma mikrop.
Ben de dedim acaba bu cingen kim? <laughs> Bizim köyde dolanıyor.
Başımı da böyle yörükler gibi arkadan bağladım. Dedim ki eniştem dedim eğer hani evdeyse bizim inek doğum yapıyor, gelebilir mi? Şimdi de biz gelsek olur mu dedi. Dedim olur, niye olmasın. Neyse biz gittik, inek doğum yaptı. Abidin'i tanırım. Her halta konuşur. Her halta. Abi adam susmak bilmiyor.
İşte beni takip ediyormuşsun o zamanlar için yanıyormuş da.
Neyse ondan sonra Abidin böyle inek çıktı, buzağı çıktı. Abidin çıktı gitti ahırdan. Allah Allah, neyse biz öyle aradan bir hafta falan geçti. Ben Burdur'a gittim. Bir mesaj gelmiş bana. Buzağı nasıl diye. Bizim ilişkimiz buzağı nasıldan başladı. Neyse bir aradan bir ay kadar bir süre geçti. Bu illa tutturdu. Ben seninle evlenmek istiyorum, annene söyle. Ben seninle evlenmek <laughs> istiyorum, annene söyle.
Te?
Ama
<laughs> Yalana bak, nasıl yalan.
ne demek yalan? Yalan mı anlatıyorum ben şu an? Niye sabote ediyorsun videomu?
Ne? Sen dedin ya evlenelim diye.
Ne dedim? Bak beni sinir etme. Beni sinir etme.
E.
Saptırmadan anlat. Benim takipçilerim benim doğruluğumu bilir. Ben onlara hiçbir zaman yalan söylemedim şimdiye kadar. Şimdi de söylemem. Neyse bu zamana kadar bakmayın. Ben şimdi böyle şakır şakır konuşuyorum ama biz ilk tanıştığımızda
Ya işte ben aldığım zaman ağzın vardı dilin yoktu, sonradan açıldı.
<laughs> Evet, biz ilk tanıştığımızda eşimle yani konuşmuyordum ben. Konuşmayı sevmezdim. Biri bana soru yöneltirse onu cevaplardım. Onun haricinde hiçbir şekilde konuşmazdım. Neyse eşim bana sayfalar dolusu mesaj atıyor ve ben emojilerle işte gülücük atıyorum, dil çıkartıyorum falan filan işte emojilerle.
Ben sandım bu çok konuşmuyor, ben bunu alayım.
Böyle yani o da tabii sessizliğime vurulmuş.
Ama beni en çok etkileyen biz Abidin'le hiç buluşmadık. Yani buluşmadık dediğim böyle oturup hani yarım saat bir çay bahçesinde oturup sohbet etmemek. Yani ben çalışıyordum, eşim de çalışıyordu o zaman. Garsonluk yapıyordu bir yerde, getir götür yapıyordu. Ben de avukatın yanında çalışıyordum. Evrak götürüyordum resmi kurumlara. O ara işte gidiyorduk mesela adliyenin önünde 5 dakika, orman işletmede 5 dakika, emniyet müdürlüğünde 5 dakika, maksimum 5 dakika. Bizim 5 dakika oldu mu bizim için lüks oluyordu artık o. Öyle buluşuyorduk. İlk buluşmamızda da böyle Abidin geldi şimdi ama benim kucağımda bir sürü evrak, üstüm başım toz. İcra müdürlüğünden çıktım, dosya indir kaldır işleri. Neyse Abidin böyle elleri nasıl titriyor ama ben Abidin'i hayatımda ilk defa öyle gördüm. Çünkü Abidin'in daha önceki o hızlı dönemlerinde çok iyi biliyorum.
Ya beni 40 tane kadının arasına koy, vallahi dilim dolanmaz.
Ama ilk defa öyle o kadar çok elleri titriyordu ve benim için çok çabaladığını gördüm aslında. Çünkü o kadar iyi tanıyordum ki onu. Neyse ama o hiç vazgeçmiyor. Şöyle böyle aradan bir zaman geçti, işte evlenmek istiyorum dedi. Ailene söyle. Dedim yapmayalım daha erken. Yo yo dedi, söyle, ben kendimden eminim söyleyeceksin. İyi, ben anneme söyledim. Annemler bir güzel, hiç unutmuyorum. Ertesi gün 19 Mayıs'tı. Abidin de çok yoğun çalışacağı bir gündü. Neyse annemler geldi, bir güzel beni haşladılar, pişirdiler, oraya koydular. Dediler ayrılacaksın. Neyse ben zaten Abidin'i çok tanımıyorum zaten. Benim için bir getirisi yok, götürüsü de olmaz diye düşündüm. Dedim bundan ayrılayım. Neyse ben ayrıldım.
Şerefsiz.
Aradan bir süre geçti. Sonra tekrar barıştık biz. Aradan gene böyle bir 3 hafta falan geçti. Tekrar ayrıldık ya.
Niye 3 haftası ya? Hayır.
O kadar geçmemişti.
Barıştık, ertesi gün geri ayrıldın.
Neyse ama yine ben Abidin'le her barıştığımda benim iş arkadaşlarım, ailem, çevremdeki hiç kimse Abidin'i istemiyordu.
İyi hatırla.
Çünkü Abidin önceden barmenlik yapıyordu ve biz hepimiz çok iyi tanıyorduk. Çok hızlı bir gençliği oldu Abidin'in. O yüzden kimse istemiyordu onu.
Ya tamam canım, şimdi 8-10 tane kızı evleneceğim diye getirmiş olabilirim köye.
Abartma, <laughs> terliği kafana yersin. Neyse ondan sonra işte o yüzden istemedi hiç kimse. Ben o yüzden Abidin'le barışınca yine bir şeyler oluyor ve bizim aradaki bağlar yine kopuyordu. En son yine ben bunu terk ettim. Abidin artık şeydi, hiç unutmuyorum. Bana askerlik yaptığında künyesini saklıyormuş, bana künyesini hediye etti. Bir de neydi öyle bir tane taşa işte evet de falan böyle isimlerimizi yazmıştı. Bir tane özel bir taş vardı ona. Onu bana vermiş. Dedi ki son kez görüşeceğiz artık, ayrıldık. Tamamen bitiyor. O zaten şehri terk ediyor. Burdur'daydı, çalışıyor. İşi falan bırakmış, Antalya'ya gidecek oraya. Neyse dedi ki künyeyi de bana vermeni istiyorum dedi. Sende kalmasın bir önemi yok. Neyse dedim tamam. Gittim. Künyeyi ben sanıyorum ki bu adam gerçekten künyeyi alacak. Dedim ki künyesi ne kadar önemliymiş adamın. Neyse böyle baktı baktı baktı, hiçbir şey demedi ama yüzüme. Böyle yüzüme baktı baktı baktı, künyeyi fırlatıverdi. Böyle yürüdü gitti. Artık bitiriyoruz ya. Ben de arkasından taşı attırıverdim. <laughs> Neyse öyle bitti. Abidin'in bir kurs mevzusu vardı. O işi gerçekleşti. Abidin artık gidecek. Yani şehir dışına gidecek ve ben onu bir daha hiç göremeyecektim. Kuzenimin düğünü var. Dedim ki Hamire dedim ya. Helallik iste. Yani son kez. Dedim zaten bu süre içinde hani olur ki dedim biri çıkarsa karşına onunla devam edersin. Zaten olmayacak artık bundan sonra. Abidin olmayacak. Zaten aile de istemiyor. Ben her söyledim kavga çıkıyor. Abidin'e dedim ki ya dedim böyle sayfalar dolusu yazmam. Böyle ben yazmaya başlayınca mesajda kaptırırım kendimi. 9-10 sayfa yazmışım. En son dedim hakkını helal et. Kendine iyi bak dedim. İyi kötü zamanlarımız geçti. Ve Abidin'den gelen mesaj sağ ol, sağ ol. Yumuşak G'yi bile koymaya zahmet etmemiş odunum. Sonra biz oradan bir şekilde konuşmaya başladık artık. Tekrar birlikte olduk ama artık ben daha çok kendimden emindim. Sevgimden emindim ve ben bu son barışmamızda onun ismini vazgeçilmezim diye kaydettim. 5 yıldır hala öyledir. Hiçbir değişiklik yapılmadı. Hala aynı şekilde. Ondan sonra ben yine babamlara söyledim. Ben hep bahsederim, yayınlarıma gelenler bilir. Ben babamın karşısından tek kelime dahi etmiş insan değilim. Babam dese ki Hamire bu arkandaki demir mavi. Derim ki evet baba haklısın tamam odur. Ama babam dedi ki seni de evlatlıktan reddedeceğim Hamire dedi. Sen gibi bir kızım yok. Bundan sonra dedi hiç dedi ne evime gel ne ölüme gel. Baba dedim sen bana mecbursun ben de sana mecburum. Bu şekilde işte konuştuk böyle saatlerce. Babamı ikna ettim. Sonra annemler tabii işin boyutu şurada değişti. Biz nişanlandık. Annemler Abidin'i tanıdı. Onun yüreğini tanıdı aslında. Ondan sonra damat bitti, oğlu oldu. Annem beni arıyor şimdi. Oğlum nasıl, oğlum nasıl? Önce oğlunu soruyor, sonra torunlarını, en son ben artık.
Tanıyan vazgeçilmiyor için.
Ukala. Yani bizim tanışma hikayemiz aslında böyle oldu. 5 yıldır da devam ediyoruz. Rabbim inşallah daha güzel yıllara nasip etsin. Aramızdaki sevgi saygı hiç eksilmesin umarım. Böyle.
Amin inşallah. Çocuk uyandı.
<laughs> Görüşürüz. Umut Bey uyandı. Hoşça kalın.